Hayatınız boyunca kutup ayılarının beyaz olduğunu mu düşündünüz? Şaşırtıcı bir gerçeği paylaşmama izin verin. Kutup ayıları aslında beyaz değil. Kutup ayılarının kürkleri içi boş ve saydam tüylerden oluşur. Bu tüyler güneş ışığını özel bir şekilde yansıtır ve kırar. Tıpkı kar taneleri gibi bu tüyler ışığı dağıtarak bize beyaz görünür. Aslında kutup ayılarının derisi koyu siyah renktedir. Bu saydam tüyler sadece görsel bir yanılsama yaratmakla kalmaz, aynı zamanda mükemmel bir yalıtım görevi görür. Güneş ışınlarını derilerine kadar iletir ve vücut ısılarını korumalarına yardımcı olur. Kutup ayıları, mor ötesi ışık altında incelendiğinde tamamen siyah görünür. Doğanın bu muhteşem aldatmacası, kutup ayılarının zorlu kutup ikliminde hayatta kalmalarını sağlayan en önemli özelliklerinden biridir. Destekleriniz benim için çok değerli. Kesit Kaset'e abone olun. Bu tarz videoların devamı için yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni içerikler için aktif kalın. Görüşmek üzere.